Şimdi yerini aldı. 8 at koşu için hazır. Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve yarış başladı. Koşunun liderliğini ortadan yaptığı ataklarla 3 numaralı Talipan almaya çalışıyordu. İçeriden gelen 4 numaralı Yeltay şimdi liderliği ele geçirdi ve 1,5 boy fark yaptı. İkinciliğe 5 numaralı Baba Arif, üçüncülüğe 1 numaralı Denizim girdi. Bu iki safkanın hemen dışına 6 numaralı Odinbüke ve 8 numaralı Meriçkaya birlikte atak yaptılar. 2,5 boy geride 3 numaralı Talipan, dışında 7 numaralı Egeberk, son sıradaysa 2 numaralı Kasman Bey sırasıyla atlar 1000 metre start yerine yaklaşıyor. İçeride 4 numaralı Yeltay az farklı önde, hemen dışında 6 numaralı Odinbüke var. 4 boy geride 8 numaralı Meriçkaya. Onun 1,5 boy gerisinde iç kulvarda 5 numaralı Baba Arif. 3 boy geride 1 numaralı Denizim. Denizim'in 2 boy gerisinde iç kulvarda 3 numaralı Talipan, dışında 7 numaralı Egeberk. 4 boy geride 2 numaralı Kasman Bey sırasıyla atlar son 600 metreye yaklaşıyor. 4 numaralı Yeltay 2 boy farklı önde. 6 numaralı Odinbüke ikincilikte kalırken hemen dışına 5 numaralı Baba Arif geldi. Baba Arif'in yarım boy kadar dışında 8 numaralı Meriçkaya şimdi üçüncülüğe giriyor. Yanında Deniz'in var. 6 numaralı Odinbüke tempo yitirirken 7 numaralı Egeberk 5.liğe, 3 numaralı Talipan da 6.lığa girdi. Düzlüğe çıkıldı. 4 numaralı Yeltay liderliğini 1,5 boy farkla sürdürüyor. Dışında 5 numaralı Baba Arif ikincilikte. Bu iki safkanın ortasına 1 numaralı Deniz'im gelmeye çalışıyor. Bunu başardı. Şu an ikincilikte 1 numaralı Deniz'im öndeki Yeltay'ın peşinde. Daha geride 3 numaralı Talipan, Egeberk de gelmeye çalışıyor. Odinbüke devrildi son 400 metreye girildikten sonra. Yarışın liderliğini 4 numaralı Yeltay yapıyor. Dışarıdan gelen 1 numaralı Deniz'im onu yakalayıp öne geçti. Son 100 metreye girilirken 1 numaralı Deniz'im bir boy farkla önde. 4 numaralı Yeltay tekrar geliyor. Deniz'im önde. Yeltay geliyor. İkisi beraber geçiyor potoyu birincilik için. 2 numaralı Kasman Bey 3. 3 numaralı Talip Anda 4. oldu. 1 numaralı Deniz'im mi? 4 numaralı Yeltay mı yarışı kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı.